Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir yemek öncesi ön hazırlıktan bahsetmek istiyorum. Daha önceden haşlamış olduğum nohutlarımı soğuttum. Bir gün önceden suda bekletmiştim. Hemen sabahleyin kalkınca haşladım. Yalnız suda bekletirken tuz da koymanız gerekiyor nohutlara. Bilginiz olsun. E, soğuduktan sonra bunları bu şekilde paketliyorum ben. Yemeklik olanları bu şekilde daha çok paketliyorum. Veya pilavda kullanacaklarımı da böyle paketliyorum. Böyle uzun e, paketlemeyi tercih ediyorum. Çünkü dolaba koyduğum zaman daha düzenli oluyor. Aldığım zaman da daha rahatça alabiliyorum, bulabiliyorum aynı zamanda. Çok pratik bir yöntem. Ben bunu kuru fasulye için de aynı şekilde kullanıyorum. Yeşil mercimek için de bu şekilde hazırlıyorum. Yani günümüzde şehir hayatında her zaman vaktimiz olmayabilir uzun süreli yemek yapmak için. Ama böyle ön hazırlık yaptığımız zaman hem nohut yemeği hem kuru fasulye yemeği, yeşil mercimek de biliyorsunuz e, çabuk pişmeyen bir bakliyat türümüz. E, bunları böyle hazırladığım zaman e, pratik oluyor. E, zamanımız da kıymetli olduğu için e, böyle hazırladığımızda daha kolaylıkla, daha çabuk bir zamanda yemek yapabiliriz. Bu şekilde hazırlıyorum. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben yarım paket nohuttan hazırladım. Tabii bunu azaltabilirsiniz. Dolabınızın durumuna göre çoğaltabilirsiniz de. Kendinize de zaman ayırabilirsiniz. Yapmanız gereken diğer işleriniz olabilir. Onları da yapmak için fırsat bulabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.